video durarken canımız gitti. Ah! Abi çok zor. Aha. Çolaya öldür adamı. Öldürmeyiz ki korur kendini. Arkadan öldürelim. Ben hatta Dark Trader maskası giydim. Oh, oh, oh. Ve Bora'nın feyle. Videomu Hayır arkadaşlar ya. Bütün abi arkadaşlar. Adamla düşse ben çok üzüleceğim. İkinci bölümde öldük. Videomuz böyle biter. Geçmiş olsun Bora. Bana da geçmiş olmuştu. Şimdi yeni bir videoya başlayacağım.